Evet, bu şu anda Aksakal'da domates üretim merkezi ve aynı zamanda pazarlama merkezindeyiz. Üreticilerle beraberiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak üreticilerle konuşuyoruz, onların sorunlarını dinliyoruz ve onların yanındayız. Bakalım domatesle ilgili gelişmeler nelerdir, neler yaşadılar, ne düşünüyorlar, sorunları nelerdir, onları dinlemeye geldik. Evet, sizi dinliyorum.
Dün domatesimiz 2,5 civarlarındaydı, 2500 lira, 2600 lira civarlarındaydı. Akşam yayınlanan domates ve salça ihracatı yasağı için yani bugün fabrikalarda fiyat alamıyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mağdur. Bugün için domatesin fiyatı belli değil. Belki yarın 1,5 lira diyecek, belki 1 lira diyecek. Yani biraz para kazanmıştık. O da böyle eriyecek herhalde.
Evet.
Domates ihracatının durması demek, çiftçinin işinin bitmesi demek. Fiyatların tamamen aşağı çekilmesi demek. Gübreyi biz 130 liradan aldığımız gübreyi 700 liradan aldık. Maliyetimiz yüksek. Bu durumda hiçbir çiftçi para kazanamaz. Teşekkür ederim.
Öncelikle ilçe başkanıma geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Biz ülke ekonomisi için toplumun en tabanında olan tarım işçileri, tarım çiftçisi olarak her zaman üretimden yana olduk. Bize yılbaşında başkanımız, bakanlarımız dediler ki üretin. Her yere ekin dediler. Ektik. Ama ne oldu? Şu an tam malımızı çıkardığımız tam ortasında bir akşamda çıkan kararnameyle bizim kazancımız minimuma indiriliyor. Hatta böyle giderse eksiye gideceğimizi düşünüyoruz. Biz başkanımız gelmeden bir saat önce buradaki Tarım Kredi Kooperatifini aradık. Yani bunun öncesinde bir hafta öncesinde Tarım Kredi'ye alım yaptırmak için bazı fabrikalar aracılığıyla hani fiyat ayarlamak için şey yaptılar. Piyasaya soktular. Tamam, güzel bir şey. Kimsenin hakkını yemek istemiyoruz. İyi yapılan da var ama bu yapılan tamamen bir bizim kazancımıza darbe vurmak demek. Bugün arıyoruz Tarım Kredi Müdürünü. Bugün siz gelmeden bir saat önce aradık. Diyor ki yarın için fiyat veremem. Devletin direkt eliyle alım yaptıracağı bizim kendi öz sermayemizden, biz çünkü oranın ortaklarıyız. Alım yaptıracağı şirket şu an fiyat veremiyor. Benim malım var, ben günde 100 ton domates topluyorum. Mevsim dönüyor, tam zamanındayız. Malımız böyle elimizde. Kim alacak? Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Madem tarım diyor, üretim diyor, biz üreteceğiz diyor, dışarıdan almayacağız diyor. Biz kendi malımızı değerlendireceğiz, katma değer yapacağız. O zaman bizim malımızı değerlendirecekler. Bunu yapması gereken onlar. Biz üreteniz, biz satmayı bilmeyiz. Onlar gelecek. Neden Tarım Bakanlığı var? Neden tarım kooperatifleri var? Neden ziraat odaları var?
Biz ne yapalım yani? Bizi neden hep kaderimize terk ediyorlar? Aynısı mısırda oluyor. Aynısı buğdayda oluyor. Yani buradan sesleniyoruz. Bize yardım etsinler. O zaman devlet madem iç pazara sahip çıkmaya çalışıyor, o zaman kendi müdahale etsin. Desin ki tarım kredi kooperatiflerine salçayı siz alacaksınız. Yanlış mı söylüyorum başkanım? Madem dışarı satmayacağız, biz alacağız desin. Ve Avrupa ülkelerinde bunların örnekleri olduğunu biliyoruz. Direkt devletin alım yaptığını biz de biliyoruz. Artık modernleşiyoruz. Eski sistem kalmadı. Biz de artık bir şeyleri takip etmeye çalışıyoruz ama devletimizin bize sahip çıkması lazım. Bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Abi dediği gibi bizim maliyetlerimiz gerçekten çok yüksek. Şu an doğal gaz sıkıntısı olduğu söyleniyor. Bizim gübrelerimizin çoğu doğal gazdan bağlanan gübreler. Ne olacak? Bunun fiyatlar uçacak. Ben net karım yükselmediği zaman yatırımı da yapamam. Dekoltem de düşer. Yani şu an domates için acil bir önlem alınması lazım.
Peki, teşekkür ederim. Ben bir şey söylemek ister misin?
Mağdur. Can kardeşim, mağduruz yani. Aynı dediği gibi akşam da mazota da yeniden zam geldi. Onu kimse söylemiyor. Bizim malımız düşerken girdiler yükseliyor.
Yani şimdi başkanım halka ucuz salça yedirecek diye şimdi Tarım Kredi Kooperatifi kaşa mal yaptırıyor diye ihracatı yasaklıyor. Bu durumda bizim zararımız var ya.
Günahımız ne yani? Bizim günahımız ne?
Evet.
3000 lira 3600 600 iken domates düştü düştü. Yarın ne olacağı hiç belli değil.
Evet.
Yarınki fiyatın ne olacağı belli değil.
Şimdi burada gördüğünüz gibi üreticileri dinliyoruz. Üreticiler gerçekten mağdurlar. Ama bunu mağdur yapan yine mevcut iktidar. Plansız, programsız, yarın ne olacağı belli olmayan bir tarım politikası var. Tamamen belirsizlik var. Girdiler çok çok fazla. Üretici üretti. Şimdi de Ticaret Bakanlığı'nın aldığı bir kararla tekrar mağdur duruma düşüyorlar. Tekrar buradan sesleniyoruz. Hükümete sesleniyoruz. Lütfen üretici sesi dinleyin ve gereğini yapın.